Arkadaşlar şimdi bugün bir yere gidiyorum. Gizli. Şimdi Betama Çölü'ne gidiyoruz ama gizli olan orası değil. Şimdi gizli olan Alstral Tapınağı. Videonun başında da görmüşsünüzdür. Şimdi A T V'mize binelim ama benim canım onu istemiyor. Benim canım altın A T V istiyor. Kırmızı değil. İnelim. Şimdi ben gidiyoruz. Hayır, düştük. Bu arada bir canımız falan gitmiyor. Uçmuyoruz ama. Heh. Şimdi buradan gidelim. Tepeye çıktık. Şimdi aşağı inip nasıl geri çıkacağız? Burayı açıyoruz. Mesela şöyle. Piu. Çok güzel. Bizim karnımız acımıyor mu oyunda? Şimdi oradan geri görünmez parkuru yapmayacağım. Şimdi altın A T V burada. Şu gemiyi de sürebiliyoruz. Bunu yüz yirmi beş akçe ile kurtarıyorsunuz. Bakın altın A T V. Şimdi buna biniyoruz. Diyelim ki bunu kaybettiniz. Mesela suya düşelim bununla. Şurada su var. Pardon da burada su var da neden Kar Vadisi'nde su yok? Mantıklı olan. Çünkü ne yok? Her şey donmuş. Adı üstünde kar. Donan bir yer. Bakın suya gidebiliyorum. A T V'm de orada göstereyim. Oyunu durduralım. Fotoğraf moduna geçelim. Bu arada sekiz, sekiz tane ayı, yani bütün ayıları kurtararak oluyor. Şimdi gidiyorum. Şuradaki altın yeri görüyor musunuz? Evet, piramidin üstünde var. Şimdi gidiyorum. Ama orayı nasıl açacağım? Eskiden kol vardı ama artık şu an dört tuş var. Eskiden derken ben daha oyunu iki aydır oynuyorum. üç ay mı iki ay mı ne? Ama videolarda görmüştüm. Evet, harita yerine gidiyoruz. Zaten benim haritaya ihtiyacım yok. Ben piramidin içindeki labirenti ezberledim. Bakın şurada şey var, göstermedim.
Bakın harita. Bunun fotoğrafını çekip geçebilirsiniz. Ama ben artık ezberledim. Şimdi burada bir yer var. Bakın burada yarım güneş var. Ama burada yok. Ama şimdi bunları buraya çekeceğiz. Çekiyorum. Şimdi bunu da geri. Heh. Açtık. Oradaki şifreden görebilirsiniz. Bakın orada bir tane ayı var. Şimdi oradaki kapı nasıl açılır diye sorarsanız sizde açık değildir. İşte kovandaki yeri bitirmelisiniz ya da ya da bütün ayları kurtarmanız lazım. otuz ikide otuz iki ama şu an ben de böyle göstermiyor çünkü ayı köyünde değilim. Hiç piramide girmekle işim yok. Giriyorum. Artık buraya girdim bir daha çıkamam. Köstebek ne alaka? Köstebek mağarasına gitmiyoruz ki. Alstral Tapınak meydan okumasına gidiliyor diyor. Köstebek mücadelesi ne alaka? Başka bir şey mi bulamadınız? Yani ne bileyim yam yam şey de yapabilirdiniz. Bakın burası böyle bir yer. Buradaki parkurları geçip en son iki yer vardı. Şimdi size orayı geçmeyeceğim ama burası nasıl geçilir onu göstereceğim. Şimdi buraya geldikten sonra çift zıplamanız lazım. Zıplayın. Durun. Evet. Hayır. Düştüm. Burası işte biraz zor. Şimdi böyle geliyorsunuz. Koca evdeki emojiyi alırken de boss emojisi. Bakın göstereyim şurada. O emoji bu. Bu arada bunu kovandan almıyorsunuz. Bunu buradan buluyorsunuz. Şu ikisini de buradan. Şimdi göstereyim. Bu emoji bu. Merhaba diyoruz. Şimdi hele büyüyerek yapıyoruz. Hayır. Düştük bir şey anlatırken. Neden zıplıyorum ben buradan? Biraz uzun sürebilir.
Şimdi evet oldu. Olmadı. Ama çok zor. Ben normal oynarken olmuyordu. He, anladım ben mantığını. Hayır, yine sürekli düştüğüm yere düştüm. Çok uzun. Nasıl atladım oraya? Yeter. Neyse, yine de çıkmamız gerekiyor. Yeter. Oraya bariyer koyulsaydı. Ama ben bu tapınağı bitirmiştim. Nasıl oluyor bu? Çok uzun olabilir. Evet. Heh, yanlış yaptım. Aha, görmemişim. Evet, biraz zor. Şimdi buraya zıplıyoruz. Evet. Yes. Böyle geçiyorsunuz. Sonra buradaki delikten geçiyorsunuz. Evet, buradan ilerliyorsunuz. Yani. Sonra yine aynı sıkıcı şeyi yapıyorsunuz. En son insan çıldırıyor. Sonra buradan geçiyorsunuz. Artık buradaki parkurları da siz yapın. Neyse. Bu arada buradaki şeyler bir işe yaramıyor. Bakın fotoğraf modu burada. Merhaba. Hele şöyle yapayım. Bakın ben havada uçuyorum. Neyse, burada video bitti.